Evet arkadaşlar, yeni bir Allah oyun oldu. Yeni bir Stalker Shadow, ne Shadow'u ya, Heart of Chernobyl bölümüne hoş geldiniz. Stalker 2 Heart of Chernobyl, evet doğru söyledim. Stalker Shadow of Chernobyl ise Stalker serisinin yapılmış ilk oyunu. O yüzden ağzım sürçtü biraz. Ne? Sen cidden sadece oradan düşerek öldün mü cidden? Sen cidden oradan düşerek öldün mü? Abi 3 kere öldüm. Üçü de saçma sapan. Bir şey denerken ölüyorum. Bir yere düş böyle karakteri bir yere koymaya çalışırken. Bir bıçak atmıyor ölüyorum. Bir çatıdan düşünce ölüyor. Çatıdan nasıl düşüp ölebilirsin? Çok saçma.
Hello, Stalker. I'll keep it brief. I know who you are, and I can guess why you came here. My occupational hazard, always reading the news from the mainland and making acquaintances that might prove useful. Once upon a time, I came to the zone to find the truth too, so I want to help you. I will transfer to you the coordinates for my stashes. There you'll find the things and information I managed to gather over the years. The dead have no use for it, and I've been dead for a while according to my paperwork. I hope we'll meet soon, and as for my stuff, it's nothing compared to all I've received from the zone.
Evet, ilk zulamızı aldık. <laughs> Bunun için düşerek ölmüştüm. Oo! Skiff'in tabancası daha iyi bitch. Diyeceğim de Skiff'in tabancası modifiyeli. Ne bokuma ya. Abi zırh buldum.
Hello, Stalker. I'm afraid we can't communicate directly. They're tracing my calls, which means they're watching me again. <sighs> My investigation's become a real pain in the neck for both my old enemies and former allies. But since I rose from the dead, these trifles seldom bother me. Or you, I hope. Our meeting will have to wait for now. I can only hope my stashes have made your journey a bit easier.
Vallahi kolaylaştırdı. Bunu satabilirsin. Flash bellekler artık işime yaramaz diyeceğim de. Bilmiyorum da ya. PTM Monolith. Niye bu kadar az para veriyorsun sen buna?
Neyse her halükarda 50.000 paramız var. Ay anan. Bomba patladı durduk yere.
You're dead meat, fuckhead!
Neredesin la hırrım? At. Amına sokacağım senin, biliyorsun değil mi? Tek attım. Oo. Ben ne buldum? Ben ne buldum? Ben ne buldum arkadaşlar biliyor musunuz? Çok kral bir sniper buldum ben. Aşırı kral bir sniper buldum. SVD ve bunu satacağım. Sniper'ı kullanmıyorum ben çünkü. Oğlum ciddi misin? <laughs> Aa, kafayı yiyorum biliyor musunuz mu? Şuradan düşüp ölüyor ya. Şuradan düşsem maksimum ne olacak? Bacağım bile kırılmaz. İncinir maksimum. Ama senin ananı da sikeceğim. Her yere de bomba koymuş ya. Bu ne oğlum ya? O konserve mi lan o? Bak buradan alabiliyorsun. Vallahi söveceğim, billahi söveceğim arkadaş. Ah! Ananı sikeyim senin, yeter yeter. Senin ananı var ya alıp ortadan ikiye bir böleyim, her yere mayın, her yere bomba koymuş. İşsiz orospu evladı seni. Buradan da ineceğiz. Ve Zula. Oh, ho. Ho. Arkadaşlar ben buraya daha önce gelmiştim. Kör gibi ben burada bir şey kaçırmışım. Bunları. Yüksek kapasiteli PTM şarjörü. Bunu Skif'in tabancasına takıyoruz.
Artık 12-13 mermi alıyor. Harika. Buraya kadar geldim ben. Burada gezdim dolaştım. Ancak kör gözüm yüzünden görmemişim. Şu an Skif'in tabancasına hem bir susturucu hem de bir ekstra kapasiteli şarjör takılı. Ve full upgrade'li tabancamızı da upgrade'lemiş olduk. AK-47'miz de mis gibi ekstra şarjörü, scope'u, upgrade'i vesaire. Bunları da şöyle satacağız. Ondan sonra cima. Şunu alamıyoruz. Şuraya gitmeye değmez. Ölü Stalker'ın sandığı. Gazetecinin zulası. Şuraya lehimle konuşma yerine giderken gazetecinin zulasını alırız. Evet, geldik. Abicim SVD'yi sat, 7000 veriyor. Mermisini sat. Mermisine de çok veriyor. Cep sayarı sat. Bunları sat, bunu sat. Bunları da sat. Tamam mıdır dayı? Bunlara gerek kalmadı diye düşünüyorum. Bunları da sat. Onay. Harika. Sen bir şey satıyor mu? Değer. Bir şey satmıyorsun. Bu nereye takılabiliyor? Kullandığım bir silaha takılabilen bir şey var mı? Yok. Tamamdır, bu kadar. Yap. Geri kaldı. Ondan sonracığım arkadaşlar. Ben kalkıp o cep sayarları sattım ama bunlar gitmedi değil mi? Bunların aynen gitmemiş. Şimdi şuraya gideceğiz. Gazetecinin zulasına.
Everyone stay put.
Abo. Siz nereden geldiniz lan? Gazetecinin zulasını alalım şimdi. Heh. Ne? Kafa attım ölmedi lan. Heh.
Evet.
Oi, drop the gun.
Lehim şerefsizi.
Who the fuck are you?
Who'd you sell Herman out to?
Huh. You got some nerve, mate. Breaking into a military base, raising hell, and now you're pestering me with questions. Shit, I should shoot you right here and be done with it.
When was the last time you cleaned that thing? PMs tend to misfire a lot if you don't take care of them.
Well, I'm a lucky guy.
Well, your stove's on fire.
What?
Amcık lehim. Bizi satan buydu. Döv şunu la.
Where's my fucking scanner?
PMs tend to misfire a lot if you don't take care of them.
Well, I'm a lucky guy.
Oh, funny. Oh, shit! Look, I'm a nobody. I just put anomalies on the map. Sure, I sold stuff on the side to guys like you, but that's it. Nestor runs the scanner business.
Nestor?
He's the one you should be talking to. The kingpin of garbage. The huge pile of trash. You can't miss it. It's north of... Oh, goddamn bread. Thanks, mate. Nestor. It's north of Zalessia. Oh.
He.
Hang on. Did you get busted? Listen, I didn't betray Herman. I've sold some people out in my day. But not you guys. Oh.
Şerefsiz hala karşı koymaya çalışıyor. Vur amına koyayım.
That's one less pile of trash to deal with.
Sattığı kesimle saldırmaya çalışıyor ya. Eşek. Bunun üstünde ne varmış? Al alayını. Mr. Client diyordu bir de. İpnetor geberdi gitti. Ay ananı sik.
Ölmedi lan. Oo, dur alacağım onu. Onu da vurdum mu? İki tane kafa attım anca öldü. Bazıları tek kafada ölmüyor. Abi çok güzel bir zırh. İki ekmek göm ve bu zırh evet çok daha iyi. Bunu biraz daha kullanalım. Satıp bunu kuşanırız. Ve iki artifact takabiliyoruz buna. Gerçekten mükemmel. Gerçekten mükemmel. İşte yok adam öldü. <laughs> Tek mermide hallettim. Ah.
Skiff, come in. IPSF is having a meltdown on the airways. So I take it you found Sauter. What did he say?
Sauter was just a pawn. He was working for a guy called Nestor.
Nestor? Huh. That's outside the lesser zone and beyond my authority. Head over to the western checkpoint. My men will let you out. Go to the chemical plant.
Ne oluyor amına?
Tell them Zotov ordered you to talk to Colonel Korshunov. I hope he likes you. Out.
Incoming emission! Take cover, everyone! Stay outside and you'll get a lavish funeral, orchestra and all, at your own expense.
Oo. Hava kırmızılaşıyor. Ezici baba tennim. Ezici baba tennim oğlum o emisyonu salınımı gelecek. O salınımı gelecek.
Here we go. We gotta find cover.
Evet, başlarsa öldüm demektir. Ve evet buraya saklanacağız. Nasıl da yer sarsılıyor şuna bak.
Get out, man. Too crowded already. Go find yourself another shelter.
Da
Who said that? If it's too crowded for you, take a hike. We've got one rule here. Zalissya gives shelter to every stalker.
Turning into a zombie is the worst. But Gaffer, we're packed like sardines in this basement.
Right now, this one's all I got. The wardens took the other one, and they won't let strangers in. Come on in, kid.
Salının bitene kadar bekle. Halter çalışabilir miyim? Biraz spor yapayım. Şöyle deadlift yapayım.
Get out of here! There's an emission coming!
What's an emission anyway? Guys?
Falan. Bu ne oğlum?
It's like wind, like a red, deadly wind.
Bunu kim astı buraya?
If it gets you, you're toast. So if you hear the warning, run like hell to the nearest shelter.
So, no one in the zone has ever survived an emission?
Well, there are the islanders. Rumor has it they don't give a damn about the emissions from the Dugar. But they're not exactly the sociable sort. I've never seen anyone survive an emission myself.
He. Şu an dışarı çıktın mı patatessin.
All right, a joke won't sell it. A veteran stalker asks some rookie, when does a mutant have...
Bu adam tam ben.
It's over. No way. We can go outside now.
Aa bitti şükür.
Yeah.
Havanın kırmızılığına bak oğlum, çok korkunç. Huh. Evet, satış işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz.
Oh my best.
Kardeş bu R416'yı ben kullanmam. Bunu alabilirsin. Şu cam patilerini satıyorum sana. 919 mermilerini satıyorum. Şu 5 tane ezik el bombasını al. Abu zırhı da sana veriyorum. Şunu da al. Bu kadar herhalde. Aynen. Aynen kanzi bu kadar. Bunu üstüme takabilirim. Bana şu an ağırlığı ne yapıyor? Sahip olduğum splice'lar. Bunları satacağız. Bak şunları satıyorsun. Tamam mı? Bu kalabilir. Ya da yok. Özel mermileri siktir et. Senlik bu kadar mı? Yok. Sana bunlardan da satacağız. Okey. Birader bira ben içmem. Vodka'nın da büyük çoğunluğunu al. Bundan da 5 tane olsun. Bunların hepsini 5'e indir. Suları da al.
Bu kadar.
An old stalker asked, ever wonder why they built this?
Son durumumuza bir bakalım. İki artifact takabilmemizi sağlayan ki şunu tak kardeş. Unutmuşum. Envanterimiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. Pompalıyı yenilemek çok isterim. Pompalı beni idare etmiyor. Silahların kalitesi de düşmüş. Bu da %76 olmuş. Bunları tamir ederiz diğer bölümün başında. Evet, bir bölümden de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Video bitti. Çık.